Do you hear? Y D. You... Hey Samana, aksiyon, full artı full tansiyon. Bugün biz değil, geceler şampiyon. Canım yansın, seneler takmıyor. Oh, hey zamanı aksiyon. Fulantı full tansiyon bugün bizdir geceler şampiyon Canım yansın seneler takmıyom wow. Gözün aydın usta hyper Selamun aleyküm hadi survivor Trajikomik hikayeler saydır Finali güzel olur gülüm kaydır Bebeğim geceleri yandır Tutuluyorsam inan bir sebebi vardır İçim bugün bu boş boşver düşsün yale hadi kanka ne caydır Eğleniyoruz arkadaşlar, bu gacılar harbiden de taşlar Bir gecede üç aylık maaşlar, bugün Antalya'dan günlük aşklar Karamelim haydi parti başlar, sevişelim ben bugün savaşmam Yapıyoruz bu ara farklı maçlar ama kriminal olaya tek bulaşmam Eş zamanlı aksiyon, flanta full, full tansiyon Bugün biz değil geceler şampiyon canım yansın seneler takmıyon oh. Hayatı bugün bizdir geceler şampiyon Canım yansın seneler takmıyom oh. Wow. Cehenneme hoş geldin bugün de her şeyi boşverdim. Vitamini aldım ateşlendim yine yükseldim agama seslendim Salla bugün de takılalım entel nasılsa her şekil yeslendim Bir gençlik gitti bak hız denemekten arınma gecesi temizlendim oh. Wow. Bebeğim yapıştır içek gel hadi odaya geçek 600 hatta yetişti bu çiçek babalar on yine kafalar fişek oh. Wow. Önümü görmüyorum Böylesi çevirme görmedi göbek Eş zamanlı aksiyon <laughs> Full full tansiyon Bugün biz değil geceler şampiyon Canım yansın seneler takmıyom oh, Eş zamanlı aksiyon Full full tansiyon Bugün biz değil, geceler şampiyon Canım yansın seneler takmıyom oh.